Selamünaleyküm arkadaşlar, ben İbrahim. Güzel bir günden, güzel bir videoyla da yine sizlerle birlikteyiz. Bahçeyi temizleme işlemine devam ediyoruz arkadaşlar. Bu hafta içinde traktörle bahçemiz sürülecek. Onun için bahçede ne var ne yok bugün her şeyi yakmamız lazım. Abim Kalan mısır saplarını toplamaya başladı. Ben de burada birkaç bidon vardı. Çerçöp fazlalığı var. Onları toplayıp poşetliyorum. Akabinde bahçedeki diğer kalan şeyleri söküp yakmaya devam edeceğiz. Evet, başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Şimdi burada iki sıra fasulye vardı. O fasulyeleri ateşe atmak için yolarken şöyle yarım kova daha, önümüzdeki sene bir iki sıraya ekecek kadar daha tohum çıkardım. İçlerine baktım, iyi görünüyor. O yüzden topladım. Şimdi fasulyeleri oraya attım. Abim tekrar ateşi harladı. İleride biraz daha fasulye var. Şu ilerideki sıramızı biliyorsunuz. Orayı da sökerken yine üstünde tohumluk varsa toplayacağım arkadaşlar. Şuradaki otları yolmak çok sıkıntı. Kirpi darı dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Adamın böyle üstüne başına sarıyor. Ben de dedim abi tırpanla keselim, tırmıkla toplayalım. Sonra da ateşe verelim gitsin. Böyle daha kolay olacak gibi. Rüzgar var. Duman var. Şöyle tırpanla biçildikten sonra elimden geldiği kadar tırmıkladım arkadaşlar. Nefes nefese kalıyorum. Tırmık işi zor, hiç sevmiyorum. Ama büyük ölçüde bakın burası temizlendi. Otundan arındı. Burası tarla sürüldüğünde güzel, mükemmel bir yer haline gelecek tekrar. Daha sonra biz çapa makinesiyle üzerinden geçtiğimizde açığa çıkan ayrık otunu falan elle topluyoruz. Güzel bir ortam olacak diye umut ediyorum. Abim yakıyor otları. Karşı tarafta şeyler var arkadaşlar. Patlıcan kökleri falan var. Onlar daha yaş, atmadık ateşi o yüzden. Belki kenarda bir yerde bekleteceğiz. Hızlıca işe devam ediyoruz arkadaşlar ama bir mola vereceğiz şimdi. Çay içmek için. Abim gidiyor hatta çardağa doğru. Ben de hemen gideyim. İnce belli bardak kalmamış. Şöyle bir seramik kupada içiyorum çayımı. Semaver çayı her zaman güzel oluyor. Nasıl bir bardakta içtiğinin önemi yok. Arkadaşlar malçlama yapmak için branda aldık. Yani bu benim internette gördüklerimden biraz farklı çıktı. Çok araştırmama rağmen böyle siyah çuval gibi bir şey göndermişler. Kestiğiniz yerlerden ciddi manada yıpranıyor, tel tel açılıyor, dağılıyor. Ama işte ışık geçirgenliği yok.
Şöyle bir tane ağacımızın altına serdik. Bir deneme başlatıyoruz. elli metre aldık bundan. Bizde var yirmi yedi tane ağaç. Tamamının böyle dibini malçlama yapmak istiyoruz. Bunu neden yapıyoruz biliyorsunuz. Şurada bir poşetle deneme yapmıştık. Eski bölümlerden hatırlayanlar olacak. Aynı anda dikilen iki kayısı ağacın arasındaki farkı görüyorsunuz. Bunda malçlama denemesi yapmıştık. Bunun faydalı olduğunu düşünüyoruz. Biz buradaki otları tamamen e, yok edemiyoruz arkadaşlar. İlaçla kullanmak istemiyoruz. O yüzden bütün ağaçlarımızın dibine malçlama yapacağız. Bu aldığımız brandayla. İnşallah faydasını göreceğimize inanıyorum. Şimdi burada e, ilk denememizi başlattık. Bütün ağaçların dibine yapacağız. Önümüzdeki sene ağaçların gelişimini hep beraber görmüş olacağız. Arkadaşlar yine bir ayva macerasına kendimizi adadık. Geçtiğimiz videolarda, geçen senenin videolarında izleyenler hatırlar. Aynı yerde yine ayva toplamaya çalışıyoruz. Akşam ettik. Artık bahçede yapabileceğimiz pek bir şey kalmadı. Evet. Ayvaları da toplayalım. Kapanışı yapacağız arkadaşlar. Şöyle bizim su birikintisinin hemen üstündeyiz. Hepsini indirdik. Çuvala koyup gidiyoruz. Günün sonuna geldik arkadaşlar. Yaktığımız ateşteki kabak alıntıları topladık. Buradaki külü bahçeye yaydık. Külün çok zararı yok. Ayvalarımızı topladık. Bahçede yolunacak yerleri büyük ölçüde yolduk. Hiçbir şey bırakmadık diyebiliriz ottan başka. Malçlama denemesi yaptık. Güzel vakit geçirdik. Çayımızı içtik, yemeğimizi yedik ve günün sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.